Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere günlük bir vlog çekiyorum. yirmi dört saatlik bir vlog çekeceğim. Bugün gün boyu kameramı taşıyacağım ve gün boyu benimle olacaksınız. Ee, günün ilk saatinde bugün birazcık işe geç kaldım. Ee, birkaç işlerim vardı dışarıda, onları falan hallettim. Ee, şimdi de bizim diğer salona geldim. Arkadaşımın burada birkaç kargosu vardı. Bir de benim de iadeye göndereceğim birkaç bir şey vardı. Kara Cuma'da alışveriş yaptım. Şimdi onları bekliyorum. Ee, onu getirecekler bana içeriden. Hiç içeriye girmedim. Gidip direkt kargoyu onu vermem lazım. Öğle arası olmadan önce biri P T T'nin olması lazım. Birkaçı da Aras Kargo'nun. Onları bırakacağım. Oradan bizim yeni almış olduğumuz mekanımıza geçeceğim. Sizlere de oraya göstereceğim bu arada yeni mekanımızı. İnanılmaz güzel bir mekan aldık. Çok güzel. Oranın dekor işleri falan var. Orada bir ofisim vardı. Ofisimi falan hallettim. Bugün onların yerleştirmesini falan yaparım. Genel temizlikleri falan olacak oranın. Bugün gün boyu sizlere ne yaptığımı, ne ettiğimi, her şeyimi çekeceğim. Saat on iki buçuk bir falan oldu bu arada. Bugün çok geç kaldım. Ee, sabah işlerim falan vardı, işte onları falan hallettim. Ee, bu akşam bir arkadaşımla görüşeceğim. Bir yemeğe gideceğiz onunla falan. Biraz onunla vakit geçiririm. Dün de bir arkadaşımın yanındaydım. Onun mekanına gitmiştim. Orada birazcık fazla vakit geçirdim. Gece bir falan da eve geldiğimde. Yarın da yılbaşı ağacı kuracağım bu arada. Yılbaşı alışverişi yapmam gerekiyor. Onların da hazırlıklarını bugün tamamlamam lazım. Ee, o kadar <laughs> koşuşturmacalı bir gün olacak ki benim. İnşallah bugüne sığdırabilirim her şeyi. O şekilde şimdi kargolarım gelsin. Onları bir alayım. Oradan beraber kargoya geçelim. Kargoları verelim. Onun sonrasında da yeni mekanımıza geçeriz inşallah. Evet arkadaşlar, ben şu anda bizim yeni mekanımıza geldim. Az önce söyledim, kargoya gittim be. Bugün kargoda bir sıkıntı varmış ve tüm Türkiye genelinde kargo alımı yapılmıyormuş. Ondan sonra öyle dediler falan. Ee, o yüzden kargolarımı veremedim. Onları muhtemelen yarın veririm. Şu an bizim yeni mekanımızın önündeyim. Çok güzel bir mekan devraldık Gölbaşı tarafında. Havuzbaşı, gündüzleri yüzme havuzu olarak kullanacağız. Akşamları da düğün salonu ve konser etkinlik mekanı olarak kullanacağız. Biraz size burayı gösteririm. Ondan sonra buradaki yeni ofisimi falan gösteririm. Biraz burada takılırız. Sonra bizim diğer mekanımıza geçeriz. Biraz da orada otururum. Ondan sonra akşam yılbaşı alışverişi yapmaya gideceğim. Evet arkadaşlar, ben şu anda bizim yeni mekanımıza geldim. Az önce söyledim, kargoya gittim be. Bugün kargoda bir sıkıntı varmış ve tüm Türkiye genelinde kargo alımı yapılmıyormuş. Ondan sonra öyle dediler falan. Ee, o yüzden kargolarımı veremedim. Onları muhtemelen yarın veririm. Şu an bizim yeni mekanımızın önündeyim. Çok güzel bir mekan devraldık Gölbaşı tarafında. Havuzbaşı, gündüzleri yüzme havuzu olarak kullanacağız. Akşamları da düğün salonu ve konser etkinlik mekanı olarak kullanacağız. Biraz size burayı gösteririm. Ondan sonra buradaki yeni ofisimi falan gösteririm. Biraz burada takılırız. Sonra bizim diğer mekanımıza geçeriz. Biraz da orada otururum. Ondan sonra akşam yılbaşı alışverişi yapmaya gideceğim. Ve ben yine kameraya bakmayı unutup aşağıdan kendimi izliyorum. Neyse, yılbaşı alışverişimizi yaparız. mister D'de falan indirim varmış. Bir onlara bakmak istiyorum. Onlara da bakarız aynı zamanda akşam beraber. English Home'dan falan böyle bir tık yılbaşı temalı bir şeyler alacağım. Ondan sonra e, alışverişimizi tamamlar. Yarın da muhtemelen yılbaşı ağacımı kurarım. Onun da ayrı bir videosunu çekeceğim inşallah. Geçeyim birazcık içerileri dolanayım çünkü daha yeni geldim.
Hava inanılmaz derecede soğuk bu arada. Hani hasta olma garantisi olan bir hava var şu anda burada. Ah, girişimiz çok güzel bu arada, size göstereyim. Bakın bu şekilde. Burada bizim villamız bulunmakta. Buranın içerisinde kulislerimiz var. Aynı zamanda bizim kendimize ait ofislerimiz bulunuyor. Bunun yanı sıra burada üç ayrı alanımız var. İkisinin girişi bu görmüş olduğunuz yerden yapılıyor ama şu anda burası tadilat aşamasında. Diğer havuz başının girişi de buradan yapılıyor. Burada bir tane çocuk havuzumuz var. Aynı zamanda biz burayı süs havuzu olarak kullanacağız. Akşam düğünlerimizde, organizasyonlarımız olduğu zamanlarda falan. Onun yanı sıra bir de yetişkin büyük havuzumuz var. Yüzme havuzu olarak kullanacağımız. Oralar şu an tadilata henüz girmedi. Daha oralar tadilata girecek, oralar yapılacak, sezona oralar yetiştirilecek. Yazın burada inanılmaz güzel gündüz havuz partileri vermek istiyorum. Çok büyük etkinlikler, eventler yapmak istiyorum. İnanılmaz güzel planlarım var burayla ilgili. Bunların tamamını yaparken artık YouTube'uma her şeyi, her anımı çekeceğim. Vloglayacağım mı denir artık, ne denir ona. Burası da havuz başındaki alanımız. Buraların içine komple beyaz tüllerimiz gelecek. Bunların siparişini verdik. Burada yüzme havuzumuz var. Karşıda kapalı alanımız bulunmakta. Düğün tarzındaki etkinliklerde o kısımları kullanacağız. Orkestramızın bulunduğu sahne alanımız, gelin damadımızın oturma alanı. Tabii ki burası bu halinden çok çok değişik olacak. Hatta şu an ekleyebilirsem görsellerini de sağa sola bir yere iliştireceğim. Karşı tarafta kafeterya alanımız bulunmakta. Alkollü, alkolsüz içeceklerimiz orada satılacak. Bunun yanı sıra karşı bölmemizde kır bahçesi, hem düğün salonu hem de konser alanı olarak kullanacağımız bir alanımız var. Orada yazın çok büyük etkinlikler, çok büyük konserler yapmayı planlıyorum. Açılışta da çok bomba bir konser yapacağım. Daha önce biliyorsunuz birkaç kez böyle organizasyon düzenlemiştim. Eski YouTube videolarımda da var, görebilirsiniz onları. Onlardan da büyük çok güzel etkinlikler yapacağım inşallah. Buranın üzerine şu anda açılır kapanır sisteme sahip bir tente yapılıyor. O yüzden inşaat aşamasında biraz dağınık duruyor ama ben yine de kabataslak size göstermek istiyorum bu bölmeyi de. Burası da bu şekilde, dediğim gibi daha inşaat aşamasında. Yanda da yine kendine ait bir kulis hazırlık alanı bulunmakta. Burası komple böyle tente olacak, kapalı bir şekilde hava şartlarında rahat bir şekilde hizmet verebilmemiz için. Havuz işletmek o kadar keyifli bir iş ki çünkü inanılmaz derecede hareketli oluyor gündüzleri. Bizim işimiz daha böyle etkinlik organizasyonu olduğu için hani sadece o şekilde olduğumuz için akşamları daha hareketleniyorduk, canlanıyordu. Ama böyle hem gündüz ayrı, akşam ayrı çok keyifli zamanlar geçireceğiz yazın burada. Villamızın içi de çok güzel, çok güzel dekore ediyoruz şu anda. Ee, istediğim ofis mobilyasının siparişini vermiştim. Onlar geldi ama odamda daha dekoratif namına hiçbir şey yok. Duvarlarıma çıtalar gelecek. Ondan sonra e, birkaç tablo yaptıracağım. Tablo falan gelecek. Onlar bittikten sonra daha detaylı göstereceğim size. Ama yine şimdi ufak tefek odamı göstermek istiyorum. Çünkü çok güzel oldu. Sabırsızlanıyorum orası için. Hemen gidiyorum. Şu anda çok soğuk, aşırı üşüdüm. Girişimizde bu şekilde dediğim gibi size. Hemen arka kameraya geçiyorum. Evet, burası bizim villamızın giriş alanı. Buraya komple boylu boyunca aynalı bir dresuar yaptırıyorum.
Karşıda yönetim mutfağımız bulunmakta. Burada da lavabolarımız var. Burada da yine bir çıkış kapımız var ve burası benim odam. Daha dediğim gibi hiçbir şey yok. Ondan dolayı böyle boş gözüküyor. Ama duvarlarımı falan doldurduğumda çok güzel olacak. Buraya hemen <laughs> bir ayna siparişimi verdim. Asla aynasız olmaz. Bu kısım böyle. Şuraya televizyon ünitesi yaptıracağım bu arada. Burada televizyonum olacak. Ama alanım çok güzel. Buradan gittiğimiz zaman burada annemin odası var. Burası ilk başta karşılama fuaye alanı. Burası annemin odası. Annemin ofisi. Buraya da bir dolap yapılacak. Daha bitmedi henüz, hala tamamlanmadı. Burası hazırlık odamız, bizim kulis odamız olacak. Burası da daha bitmedi, sadece koltuklar geldi. Dekoratif namına hiçbir şey yapamadık. Burada bir yatak alanı bulunuyor. Şuraları falan kuaför alanları yapılacak yine. Bir de aynı zamanda buranın bahçesi dekore edilecek. Çünkü çok büyük bir bahçemiz var. Burada da aynı şekilde veranda, teras gibi bir alanımız var. Şuraya yılbaşı ağacı kurmayı düşünüyorum. Bakın alan çok güzel burada da çünkü şömineli bir yer var. Burada da bir yılbaşı ağacı kurup yılbaşı postları çekinmeyi düşünüyorum şömine olduğu için. Şimdi villanın üst bölümlerini göstereceğim size. Üstte de bizim ofisimiz var. Biz aynı zamanda organizasyon işine de girdik. Organizasyon işine girdiğimiz için burada da bir ofisimiz bulunuyor. Burası da bizim organizasyon ofisimiz. Hatta dün burada bir temizlik vardı. Şurayı da göstereyim. Burası bizim baba ofisimiz. <laughs> Babalarımızın olacağı yönetim ofisi, toplantı odamız daha doğrusu. Burada daha böyle toplantılarımız falan gerçekleştirecek. Her odanın kendine ait lavabosu var bu arada. En sevdiğim yanı da bu. Burası organizasyon ofisimiz. Burada da ben varım. Yeni kamerama alışmaya çalışıyorum bu arada. Çok minik olması o kadar rahat ki. Her yere yanımda çok rahatlıkla taşıyabiliyorum. En sevdiğim özelliği bu. Bu arada kombinim de bu şekilde bugün. Şu botlarımı çok seviyorum. Aşırı beğenerek almıştım. Biz burada şöyle bir şey yaptık. Şu turuncu yastıklarla şunu kombinleyecektik. Bunu turuncu diye sipariş verdik ama bu turuncu gelmedi. Bunlar da turuncu, burada çok böyle cırtlak bir turuncu kaldı. Ama olsun. Bu karşıda bizimle beraber kalan bir bekçimiz var. Onun odası. Burada da bizim yine ofislerimizden birisi olacak olan yer var. Burayı da kıyafet odası yapacağız. Ee, kına organizasyonu ofisi olacak kendimize ait. Buraya da komple kıyafetler gelecek. Alanımız bu şekilde. İnşallah beğenmişsinizdir. Çok güzel bir yer yapmaya çalışıyoruz. Aldığımızdan yana o kadar değişiklik oldu ki. Ufak tefek zamanla bir şeyler oturuyor, bir şeyler yapıyoruz.
Evet arkadaşlar, ben şimdi alışveriş merkezine geldim. Ee, iş yerindeki işlerimi hallettim. Görüşmelerim falan vardı. Onları hallettim. Şimdi otoparktayım. Bir alışveriş merkezine geldim. Burada bir Migros'a ve English Home'a uğrayacağım. English Home ve Migros'tan sonra bir de metro var burada. O yüzden buraya geldim. Metroya giderim. E, metroda da bakacağım bir iki bir şey var e, ağaç süsleriyle ilgili. Sizinle şimdi yılbaşı için alışveriş yerlerini gezeceğiz. <laughs> Kolumun altında telefon var. Şu anda gösteremiyorum size. O yüzden alttan tutmak zorundayım kamerayı. Evet, şimdi alışveriş merkezinin içine girdim. İlk defa kendim utanmadan kameramı açabiliyorum, vlogumu açabiliyorum bu arada. Bu video boyunca maalesef ki aşağıdan kendimi izledim ama bir sonraki videolarda buna muhtemelen alışacağım. Böyle günlük olarak kamerayı elime alıp rastgele bir gün boyunca ne yaptığımı çekmek istiyorum artık. Bence çok keyifli bir içerik ve ben bir başkası yaptığında bunları izlemekten çok keyif alıyorum. Şimdi English Home'a doğru gidiyorum. English Home'da bakalım neler varmış. English Home'a girdim. Şimdi yüzde seksen artı yüzde yirmi indirim var. Zaten buraların indirimi hiç bitmiyor biliyorsunuz ki. Madame Coco ve English Home'un indirimi hep devam ediyor. Bu arada burada tüm yılbaşı ürünlerine bir alana bir bedava varmış ama ben çok fazla çeşit göremedim ağaç süsüyle ilgili falan. Çok küçük tezgahlar kurmuşlar. Benim zevkime de pek hitap eden bir şey olmadı burada. Sadece şu tablolar çok hoşuma gitti. Çerçeveler ama bunları da ne kadar kullanırım bilmiyorum. Bir de burası var bu arada. Şunlar çok güzeldi. Eskiden çok hoşuma gidiyordu ama bence artık çok kalmadı yılbaşı ağaçlarında moda olarak. Evet, ben şimdi Portland'a geldim. Portland'da birazcık yılbaşı ürünlerine bakacağım. Buranın bu sene çok güzel koleksiyonları çıkmış. İnanılmaz derecede kırmızı falan. Ama ben eve hala daha tam anlamıyla ne yapacağımı, ne koyacağımı kestirmiş değilim, karar vermiş değilim ve benim yarın bu ağacı süslemem lazım. O kadar kafama taktım ki süslemeden gidemem asla. Şimdi yılbaşı reyonunun olduğu yere gidiyorum. Aynı zamanda şöyle bir turladım çünkü biliyorsunuz yeni ofis yapıyorum ve ofisin içerisinde biraz dekoratif olarak bir şeyler de bakıyorum bir yandan. Bir bakayım yılbaşı reyonunda güzel bir şeyler bulursam alayım. Bu arada Kokine bakacağım. Migros'ta Kokine gelmiş. Kokine varsa Kokine alacağım kendime hemen. Onu da e, evde dekor olarak bir yere koyar kullanırım muhakkak. Yapılmış bu arada. Ya ben geçen seneki ağacımı kuracağım bu arada. Bu sene kendime ağaç almadım ama geçen seneki ağacımı hatırlayamadığım için bir tık sinirlerim bozuk. Boy olarak geçen sene bir boy almıştım ama hangisini aldığımı hatırlamıyorum. Umuyorum e, boy olarak benim istediğim boydadır. Çünkü geçen sene hem ofisime almıştım bir tane hem de eve almıştım. İki ağacım vardı. İkisinin de boyutunu hatırlamıyorum. İki ayrı farklı ağaç aldığım için. O şekilde. Şimdi bir Migros'a gidiyorum.
Evet, yılbaşı malzemeleri bu kısımdan başlıyor. Ama koskoca beş M Migros'ta sadece şu kadarlık bir bölüm ayırmışlar yılbaşı için bu sene. Ben çok üzüldüm. İnanılmaz derecede az çeşit var burada. Hatta hemen hemen hiçbir şey yok diyebilirim. Yani bu süslerin birçoğunluğu bende var geçmiş sezondan aldığım Migros alışverişlerimde. Bu sene hiç beğenemedim Migros'u. Migros bu sene beni hayal kırıklığına uğrattı ve doğru düzgün yılbaşı ağacı da gelmemiş. Acaba tarihten ötürü falan mı? Çünkü bugün tam bir Aralık. Muhtemelen tarihten ötürü de olabilir. Çünkü bugün daha yeni aralığın birine girdik ama çeşit olarak çok fazla bir şey yok. mister D'den bir şeyler almıştım. mister D'nin çeşitleri bile daha fazlaydı bu arada. Bir mi- metroya gideceğim, Migros'a diyorum. Metroda muhtemelen buradan bir tık daha fazla çeşit vardır diye düşünüyorum. O da kaldıysa. Bu ara TikTok'ta komple metronun yılbaşı süsleri var ve inanılmaz popüler oldu. Bizim ülkemizde de biliyorsunuz ki bir şey popüler olur olmaz anında tükeniyor. Bir gideyim oraya bakayım bakayım. Bu arada bir mum aldım az önce Rossmann'dan. Onu da gösteririm size biraz sonra. Evet, ben şimdi Metro Market'e geldim. Metro Market'teki ürünlere bakıyorum birazcık. Burada bayağı çeşit var şu anda gördüğüm kadarıyla. Dediğim gibi burada bulabilirsem bulurum. Çünkü genelde yılbaşı ürünlerini en iyi Metro Market yapıyor. Şimdi birazcık size etrafı göstermek istiyorum. Çok güzel çünkü. Arkadaşlar bizim şöyle bir sorunumuz var. Bizim evimizde benim bir kedim var. Bunu size hiç göstermedim daha önce. Üzüm diye bir kedim var benim ve inanılmaz derecede yaramaz. Öyle bir sıkıntım var. Yani ben bu yılbaşı ağacını kuracağım ama salona asla ve asla üzümü o süre zarfında alamayacağım. Yani bir ay boyunca üzümü salona yasaklayacağım mecburen. Çünkü o salona o ağacı kursam en az bir saat içinde üzüm tüm süsleriyle beraber onları yere indirir. O yüzden eve de çok fazla bir şey alamıyorum. Normalde ben böyle kedimiz yokken girişe mirişe böyle bir şeyler koyardım ama şu an onu da yapamıyorum. Ve yılbaşı ürünlerinin olduğu bölüme bakar mısınız? İnanılmaz derecede çok ürün var. Ama kötü bir haberim var. Süsler burada da tek tük kalmış. Dedim mi size? Buranın böyle kutu süsü popüler olmuştu ve popüler olan her şey bizde bitiyor. Şimdi göstereceğim size. Dolu süs olarak sadece bu var. Büyük süs olarak, dolu süs olarak diyorum. Bunun boyutu yazmıyor ama üzerinde. Ha, sekiz santim olarak yazıyormuş. Benim evdeki süslerimin çoğunluğu sekiz santim. O yüzden bunu uydurabilmek için büyük süs almam lazım. Ama gri süsünü de evde yok da çok fazla da beğenmiyorum gri süsü yılbaşı ağacında. İşte o popüler olan süs kırk altılı olması lazım. Bunu ilk geldiğimde de görmüştüm. kırk beşliymiş, dokuz yüz T L. Ama sadece gümüşü kalmış süsün. Altını da var ama altında evde çok fazla var. Şimdi bir de bakın burada kırıklar var birkaç tane. Bunu koydum bakalım, gri soracağım, stoğu varsa ellerini değiştirmek istiyorum. Top olarak bakın şöyle karışık da var ama bunlar da küçük işte. Bana birazcık büyük lazım. Veya bunlardan alacağım. Böyle meç edeceğim. Büyüklü küçüklü.
Arkadaşlar az önce çalışanlardan birisine de sordum ama büyük süs hiç yok. Bütün süsler tükenmiş. Hep böyle altı yedi santim bandında süsler var. Ve paketli hepsi dört altı yedi olarak mesela değişiyor veya beş altı yedi olarak değişiyor. Mecburen bunlardan alacağım çünkü başka alternatifim yok süs alabilecek. Karışık böyle birazcık mix değişik süslerden yapayım, şu anda yapacağım bir durum yok çünkü. Arkadaşlar ben yaklaşık bir saattir Metro Market'in içerisindeyim ama bir türlü tonuma karar veremedim. Yani böyle gold ağırlıklı mı gitmem gerekiyor, kırmızı ağırlıklı mı diyeceğim. Kırmızıya dair hiçbir süs yok etrafta. Sadece gold ve gri var ve gold'un içindeki süslerin yarısı da kırık. O yüzden bir tık mecburen gri süs almak zorundayım büyüklerden ilerlediğim için. Şimdi gri süslerden aldım bir tane. Bir de böyle, eee, bakın bu şekilde gri süs aldım o kırk beşliden. Eee, bunun bir de gold'u vardı ama gold'un içinde birçok kırık vardı süs. Bir de şöyle yılbaşı ağacının altının ayağına serilen bir örtü aldım. Bu da çok güzel ama alternatif olarak başka süs bulamıyorum etrafta. Her yere baktım, her yere kurcaladım ama benim tarzıma uygun ya da benim yapacağım yılbaşı ağacına uygun çok fazla süs alternatifi yok maalesef. Bu da buranın azlığından değil, inanın benim geç kalmışlığımdan. Çünkü bütün süsler bitmiş. Doğru düzgün hiç süs kalmamış. Sadece bu şekilde minimalist süsler kalmış. Bunlar da benim işime yaramıyor. Çünkü ağacım çok büyük benim. Yani bilemedim ne yapacağımı, ne edeceğimi. Bir tane de Noel Baba alsam mı diye düşünüyorum.
Sayın misafirlerimiz, marketin kapanacağından alışverişinizi tamamlayıp kasalara yönelmenizi rica eder.
Duydunuz mu? Market kapanacak diyor.
İyi akşamlar dileriz.
Ve benim acele olmam lazım. Market kapanacak dedi ve benim birazcık acele etmem lazım. Son alacaklarımı da alıp artık marketten çıkmam gerekiyor. Bu arada bura haricinde bakabileceğim bir yer yok. Aslında var ama yarın yılbaşı ağacı süsleyeceğim için bakabileceğim başka bir, e, mağaza veya dükkan kalmadı. English Home'dakilere falan her yere baktım. Hele Migros'ta hiçbir şey yok bu sene. Olan ağaçlar da zaten küçük küçük. Neyse, yapacak bir şey yok. Son bir tur daha atayım bakayım, bir şey bulursam alayım. Yoksa bunlarla beraber eve doğru gidiyorum. Evet, ben şimdi eve geldim. Ellerimde poşetlerim var ve daha önceki aldığım alışverişlerim de var. Şimdi onları bir yerleştireceğim. Ondan sonra zaten bir kameramı açarım, size gösteririm. Sonra diğer süsleme videosunda da beraber ağacımızı süsleriz. İnanılmaz derecede yoruldum bu arada. Gidip hemen dinleneceğim. O kadar yorgunum ki çünkü gün boyu koştur koştur inanılmaz derecede yetişemedim hiçbir yere bu arada. Arkadaşlar ben eve geldim ve anında pijama moduna geçtim bile. Şimdi yatacağım. Yatmadan önce size aldığım süslerin tamamını göstereceğim. Yarınki videomda da bunların komplesini kurmuş olacağım. Şimdi gösteriyorum size. Benim salon masasının üzerine showroom yapışım ama.
<laughs> Burada büyük yılbaşı ağacı süslerim var. Burada da aynı şekilde top süslerden var. Bu yılbaşı ağacının altına sermek için metrodan aldığım. Bunlar mister D'den şu küçük ağaçlar için. Bunlar da yine büyük ağacım için dört paket almışım. Ağaçüstü yıldızı aldım bu sefer, çok büyük. Bir kapı süsü. Bir de şunu çok beğendim. Bu kapı süsünü de aldım. Bu da aynı şekilde az önce metrodan aldım. Işıklardan bir tanesini buldum. Diğerlerini de bulacağım. Şu dörtlü mum Rossmann'dan aldım. Bunu metrodan aldım. Şurada tam on tane çam dalı var. Bunların hepsini ağacı gürleştirmek için kullanacağım. Hatta şöyle göstereyim size. Bu şekilde paket paket çam dalı var. Şurada hepsinin paketleri. Onun haricinde iki tane minyatür ağacım daha var. Burada kullanmam için bir tane daha süslü çam dallarından var. Ve genel olarak yılbaşı konseptiyle ilgili çıkarttığım birkaç malzemem bu şekilde. Evde birazcık daha yılbaşı süsleri var. Onları da çıkartacağım aynı zamanda kullanmak için. Evdeki süslerimi de bulup tamamladığımda çok güzel bir yılbaşı köşesi, yılbaşı konsepti kuracağım bu arada. Bu videoyu burada kapatıyorum. Bugün yirmi dört saatlik günlük bir vlog çektim sizlere ve ben çok keyif aldım çekerken. Umarım siz de izlerken keyif almışsınızdır. Aşağıdan kanalıma abone olmayı ve videoma like atmayı unutmayın. Yılbaşı ağacı süsleme videom bundan sonra gelecek. İzlemeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.